Başakşehirli futbolcu. Ha?
<laughs> Milleti bence böyle fazla hareketlendirmeyelim ya.
Hayır, hareketlendirmeyelim değil şimdi. Orada İrfan Can Kahveci'nin attığı bir tweet var arkadaşlar ve fotoğrafla beraber, o fotoğrafta da Taylan ve Oğulcan'la beraber.
Tweet mi, Instagram hesabı mı? Instagram hesabı.
E, ne fark eder, Twitter, sosyal medyada paylaştığı bir fotoğraf.
He, he.
Şimdi arkadaşlar neden bu konuya giriyorum ben? Şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz transfer döneminde Fatih Terim'in e, yönetimle yaptığı konuşmalarda söylediği, net söylediği iki tane futbolcu vardı. Hani bu Kerem, Oğulcanlardan hariç, hariç söylediği iki tane futbolcu vardı. Bu futbolcular Arda Turan ve e, İrfan Can Kahveci'ydi.
İrfan Can Kahveci.
Tabii İrfan Can Kahveci ile ilgili polemikler ilk önce Başakşehir Spor Kulübü bunu satmayacaklarını, satarlarsa da Avrupa'ya gitme taraftarı olduğunu futbolcunun
Hatta Avrupa'ya transferinin çok yüksek olasılıkmış gibi de lanse.
vardı zaten, görüşmeler de devam ediyordu o arada.
Evet, evet.
Tam o arada da Galatasaray devreye girmişti. Fakat bonservisini Galatasaray'ın ödemesi mümkün değildi. Neden değildi? Çünkü kapıyı sekiz milyon eurodan açmışlardı. Ancak e, Türkiye'de e, bu Covid on dokuz salgınından sonra hiçbir şey futbolda bilhassa bütün hayatımızda olduğu gibi eskisi gibi değil. Şimdi ben e, şunu söylemek istiyorum.
Mümkün de değil.
Eğer Fatih Hoca bir futbolcuya kafayı taktıysa kolay kolay vazgeçmiyor. Bunu biliyoruz. Öyle mi?
Evet. Bir de e, Başakşehir e, Galatasaray maçını hatırlıyor musun? İrfan Can'ın e, maç öncesinde hemen Fatih Terim'e gidip sarılışını, kucaklayışı. Yani Fatih Terim'e sevgisi, saygısı bir başka bu oyuncunun.
Ama Galatasaraylı herkesin Fatih Terim'e sevgisi ve saygısı başkadır.
E, o ayrı tabii ki. E, bir de ayrıca İrfan Can'ın e, Galatasaray'da çok net kankaları var. Yani çok net.
Ya biliyor, <laughs> işte onu diyorum ben de zaten.
<laughs>
Arkadaşlar bakın, şimdi ben size garanti bir şey demiyorum ama e, şunu söyleyeyim. Eğer Galatasaray şu anda e, düşünsene, Galatasaray'da herkesin bir hayali var. Nedir? Galatasaray bütün programlarımızda daha bu Türk futbolcular alındığı zaman Kadir ne demiştik? doksan altı iki bin yılındaki gibi çok iyi yerli futbolcular. Bakın yerli futbolcular. Bunların yanına da dört beş tane e, yabancı ancak e, kalite olarak fazla. Galatasaray daha önce U E F A'nın kriterleri yüzünden yanlışlar yaptı.
Evet.
Ve bu yanlışları da fark ettiler. Geçen seneki yanlışlar olsun, ondan önceki sene de olsun mecbur kalarak yapılan transferler oldu. Ve bunlar da Galatasaray'a faydadan çok zarar getirdi. E, aldığına mı pişman olursun, elinde kaldığına mı pişman olursun? Bir sürü pişmanlık var. Şimdi Galatasaraylı olarak bir düşünün. Orta sahada e, iyi bir Taylan var. Öyle mi? Her gün üst üste koyarak gelen bir Taylan.
Evet.
Bunun yanı sıra yanında da bir İrfan Can Kahveci düşün Kadir.
Yani hayali de güzel, e, muhteşem bir ikili.
Hayali bile güzel değil mi?
Bir de futbol karakteri, oyun stili olarak birbirlerini tamamlayıcı oyuncular. Yani birbirlerini tamamlayıcı.
Aynen öyle.
E, İrfan da oyunu çift yönlü oynayan, artı hücuma çok ekstra katkılar yapan, e, ser-, bu, serbest vuruşları kullanabilen, ceza sahası dışından e, işte e, Şampiyonlar Ligi'nde bile Manchester United'a üç gol atmış bir adamdan bahsediyoruz.
Duran top kullanan Manchester maçında.
E, bilmiyorum, eğer bu transfer e, var Galatasaray'ın, Fatih Terim'in böyle bir hayali gerçek olursa, ki bu transferin gerçek olması için de bazı koşulların yerine oturması gerekiyor. Mesela o koşullardan birini de biraz onu söyle.
Aynen, şimdi onları söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bu transferin olabilmesi için koşullar şu. Çünkü futbolcunun Galatasaray'a sıcak olduğunu zaten söylemeye lüzum yok. Burada problem, iki tane problem var. Bir, Galatasaray futbolcu satmadan futbolcu alamıyor daha bu sezon sonuna kadar. Onu söyleyelim bir. İkincisi, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ'ın tavırları. Ancak ben son zamanlarda baktığım zaman Kadir, böyle gözlemliyorum. Galatasaraylı yöneticilerle Göksel Gümüşdağ'ın arasında bazı problemler vardı eskiden. O problemlerin gitmiş gibi görüyorum. Neden görüyorum arkadaşlar? Çünkü Göksel Gümüşdağ Galatasaraylı taraftarların da biliyorsunuz eskiden Galatasaray kongre üyesiydi, üyesiydi yani.
Galatasaray taraftarıydı canım.
Kulüp üyesiydi.
Geç doksan altı iki binli yıllarda e, uçakta dep-, bizimle çoğu kez deplasmanlara gelen taraftardı yani.
Ya, ya uçakta Florya'daki idmanlardan hiçbirini kaçırmıyordu arkadaşlar.
Ha, Florya tabii canım. Galatasaraylı çoğu futbolcunun da e, arkadaşıydı yani.
Aynen biz de oradan tanıyoruz zaten kendisini. Florya'ya hep idmanlara gelirdi. Artı arkadaşlar <laughs> ama şimdi tekrar iyi olma <laughs> imkanı var.
Bir, bir zamanlar iyi insandı.
Ee, Göksel Gümüşdağ'a gelmiştim.
Evet.
Göksel Gümüşdağ'ın Galatasaray taraftarıyla, camiasıyla barışması için de e, bir şeyler yapması lazım. Ben de eğer Galatasaray bu konuda girişimlerini ileri bir noktaya taşırsa bazı şeylerin olacağına kendim inanıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Yani e, bu, bu transferin önüne geçmek isteyen e, başka kulüpler de olacaktır. Çünkü e, Türkiye'de bazı kulüpler kendi başarılarından çok Galatasaray'ın önünü nasıl keseriz'e daha çok odaklanan camialar var biliyorsun. Yani, tamam. E, şimdi kendi başarısızlıklarını örtmek için sürekli e, Galatasaray'a komplo teorileri üreten, Galatasaray'a çeşitli yollarla suçlamalar yöneten camialar var biliyorsun. Yani bunları daha detaylarına girmemize gerek yok. E, Ajans bin dokuz yüz beş dostları bizim ne demek istediğimizi anlıyorlardır. Şimdi bu transferi de şimdi e, bu transfer e, Türkiye'de paniğe sebep olur.
Yo, zaten açık söylüyoruz çoğu şeyi.
<laughs> Süleyman ligi karıştırır yani, tamam mı?
İkinci bir Covid on dokuz var.
Evet.
Yani o yüzden e, zaten hani böyle e, yıllardır süren başarısızlıklarını örtmek için böyle abuk abuk senaryolar üretiyorlar. Yani Galatasaray'a e, çirli çir, çirkin çirkin ithamlarda bulunuyorlar. Şimdi bu, bu transferin önünü kesmek için her şeyi yaparlar. Ha bu transfer gerçekleşirse e, önümüzdeki iki yıl sonrası için mesela Bartu Elmas'ın, Kerem Aktürkoğlu'nun katılımıyla e, harika bir e, yerli çekirdek kadro oluşacak.
Size şunu söyleyeyim, Galatasaray mutlaka devre arasında e, futbolcu satacak ve en yakın satışta görünen stoper mevkiinde. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Galatasaray'da Luyindama'ya İngiltere'den ciddi teklifler vardı. Fakat milli takımda sakatlanması artı futboldan yedi sekiz ay uzak kalması İngiliz kulüplerinin geri adım atmasını sağlamıştı. Ancak bu yıl yine aynı tekliflere benzer teklifler Galatasaray'ın kapısında var arkadaşlar. Yani benim şahsi fikrim, şahsi fikrim Galatasaray'ın on milyon euro ve üstünde her teklifi değerlendireceği. Bunu gayet iyi biliyorum çünkü efendim bence de o oradan gelecek olan gelecek olan e, paradan e, İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a gelme yolu çok daha açık ve mümkün hale gelecek arkadaşlar.
Bu da akılcı ve doğru bir yol olur. Yani akılcı ve doğru bir yol olur.
Onu da söyleyelim.
Saracchi şahane oynadı. E, bence çok özel bir bek. E, savunma beki olmasına rağmen birçok hücumcu kanat oyuncusundan çok daha harika bindirmeler yapıp çizgiye inip ve bilerek, görerek e, orta değil pas yapan bir adam. E, ki bir kanat oyuncusu çizgiye indiğinde kaleci ve savunma oyuncularının tamamen dengesini e, alt üst ediyor. Yani böyle oyuncular zor bulunan oyuncular. Ancak Saracchi'nin Galatasaray'a geldiğinden beri ki yaklaşık bir yıl oluyor. Geçtiğimiz sezon devre arasında gelmişti, hatırlayacaksınız. E, çok sık sakatlandı. Üç defa, dört defa sakatlandı.
Bu arkadaki polisler bize deyince abi benim kartımı göster.
Saracchi şöyle bana bir on on beş maç sakatlanmadan oynasın.
Bak.
E, Saracchi ile ilgili böyle daha pozitif yorum yapabilirim.
İzinlerimiz var, göster.
E, çünkü e, sonuçta bu oyuncuyu da bedava almayacaksın.
Göster şimdi, göster. Rahatsız olmasınlar, onlar rahatsız oldular.
Öyle elli bin euroya, beş yüz bin euroya da oynatamazsın.
Göster. Göster.
Yılda böyle bir, bir buçuk milyon, iki milyon euro verdiğin bir oyuncuya işte beş maç oynayacak, on maç yatacak.
Göster diyorum sen be abi. Baksana orada birini arıyor, görmüyor musun? Sen göster diyorum. Dinle beni.
Galatasaray'ın böyle bir lüksü yok. Ama oyun, futbol karakteri olarak çok iyi bir oyuncu. Sık sakatlanıyor ki bazı maçlardaki sakatlıkları da gençliğinin verdiği böyle bazı deneyimsizliğin verdiği hatalar da. Çünkü zorlamaması gereken pozisyonlarda zorluyor. Dün mesela Feghouli e, sakatlandığını, adalesinde az bir e, acı hissettiği anda hemen e, ne yaptı? E, kenara işaret ederek kendini oyundan aldırdı. Saracchi böyle durumlarda e, hala zorluyor. Pa- patlayıcı deparlar atıyor ki oynadığı bölge ve futbol karakteri olarak da bu deparları atmak zorunda. Ama yine de e, Böyle birazcık oyuncu bu durumları hisseder, bu tür oyuncular. Adalelerinde ufak ufak ağrı, gerilimi olduğunda üstüne gitmemesi lazım. Saracchi'nin zamanla bunu da anlaması, öğrenmesi gerekiyor. Şimdi Leipzig'e e, ülkesi Arjantin'den e, büyük umutlarla transfer oldu. Orada bekleneni göre, gösteremeyince şimdi Galatasaray'da bir yandan da kendini e, Alman futboluna, Leipzig kulübüne de ispat etmeye çalışıyor ve çok hırslı oynuyor gerçekten. Ama e, sadece bu işte bazen maçlarda sakatlanmayacak derecede kendini de kontrol edebilir. E, Saracchi bir devamlılık, bir istikrar sağlarsa transferinden yanayım.
Basında çıkan e, futbolcular ki ben e, biz daha önce de söylemiştik, Galatasaray'ın yapacağı en az üç tane transfer olacak ve bunların büyük bölümü Türk yerli futbolcu olacak diye söylemiştik ki gidişat da öyle görünüyor. <clears throat> Şimdi e, senin kulağına gelenler var mı?
Yani daha önce de söylemiştik. İşte Luyindama'dan artan parayla İrfan Can'dan sonra Ali Akman falan da gündeme gelecek tabii.
Ama Ali Akman'ın e, daha çok para vermeden de halledilecek bir transfer olduğu için sezon sonuna kadar Bursa'da oynamasında da yarar var.
Ama şimdi
Hem tecrübe açısından.
o da olabilir. He. Aha, bence de yani o yapılırsa
Aynen öyle. Oynaması.
ki umarım dilerim Falcao bir daha sakatlanmazsa zaten orada o bölgede bir eksikliğinde olmayacak sezon sonuna kadar. İnşallah sakatlanmaz.
Bunun yanı sıra arkadaşlar Kasımpaşa'dan bir futbolcu gelebilir Galatasaray'a.
Aytaç.
Aytaç gelebilir arkadaşlar. Neden? Onun da bonservisi elinde. Ha diyeceksiniz Kasımpaşa'dan kim geldi de bize faydalı oldu?
Donk.
Donk.
<laughs> Donk'un üstüne adam mı var ya?
<laughs> Bunun yanı sıra arkadaşlar Salih Uçan'la ilgili konuşmalar var. Bu olay arkadaşlar bakın kilit noktası İrfan Can Kahveci.
Evet.
Eğer Galatasaray istediklerini yapabilirse, satışı tamamlarsa e, bu konuda
Ya ben fırsat olursa İrfan Can'ın yanına Salih Uçan'ı da isterim. Alternatif olsun Süleyman. Yani sonuçta e, sakatlığı var, cezası var, işte şu dönem Covid durumları var, e, üst üste maçlar var.
arkadaşlar bana sorarsanız, bana sorarsanız şu aşamada Galatasaray hem kısa vadede hem uzun vadede devre arasında bir transfer yapacaksa bu hiçbir kimse olmasın. İrfan Can Kahveci'yi alsınlar.
Evet, yeter.
Yanına ayağını da, şeyi de alsınlar. Akman'ı yoluna devam etsinler.
İnşallah.
Benim şahsi fikrim bu. Yani o bakımdan e, hedef o olsun.
Serhan diyor ki Onyekuru. Ben bıktım bu Onyekuru'dan.
Arkadaşlar şimdi Onyekuru, Onyekuru.
Kerem Aktürkoğlu kardeşim. Yok Onyekuru Onyekuru yani.
Peki Onyekuru diyorsunuz da arkadaşlar size Onyekuru ile ilgili ben Galatasaray'ın yapacağı planı anlatmıştım. Plan şu arkadaşlar. Eğer Onyekuru'yu Galatasaray bir defa böyle bir milyon euro falan vererek kiralık alma şansı yok. Neden? Çünkü Galatasaray da istemiyor kiralık oyuncu. Ha ne istiyor? Diyor ki eğer bize Monaco kulübü iki buçuk milyon euroya mallığına verirse, tamamen verirse Galatasaray Onyekuru'yu alır. Başka türlü Galatasaray Onyekuru için beş milyon altı milyon verme lüksü yok arkadaşlar. Zaten o para olsa söyledim size kimi alacaklarını ya da kimi almaya çalışacaklarını. Yani o bakımdan fazla da şey yapmayın. Bir de kendi takımında oynamayan e, sakat, formsuz futbolcularla Galatasaray iki üç yıldır neler çekti kardeşim. Ya,
Ahmet Musa ile Galatasaray'ın e, bir alışverişi yok. E, daha önce de sen de söyledin işte menajeri falan kendisi Galatasaray'a gelmek yolunda bazı girişimlerde bulundular. Galatasaray'da da bu konu şöyle bir bakıldı, değerlendirildi. Fatih Hoca e, böyle bir oyuncu yerine daha gençlerle devam etmek niyetinde, amacında. Bu yüzden e, böyle şimdi Ahmet Musa diyecek ki benim bonservisim elimde, e, bana üç verin, dört verin, beş verin falan diyecek. Yani böyle e, Galatasaray'ın şimdi böyle bir lüksü yok. E, Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma var. E, hep söylüyoruz işte bu Covid sürecinde kulübün gelirleri anormal bir vaziyette gerilemiş durumda. O yüzden böyle uçuk kaçık hayali e, transferler yok ki Galatasaray'ın baktığında zaten şu anda bu kadar kadrosundaki oyuncular sakatlandığı, hastalandığı zaman bile e, iyi futbol oynuyor.
gereği de yok.
Ha, bu futbolu nasıl oynuyor? İşte çok usta bir kaptanı var, Fatih Terim. Hani sezon başında bir Kasımpaşa yenilgisi, Fenerbahçe beraberliğiyle Galatasaray birazcık böyle dalgalandığında o Fatih Terim'e sallayan aklı evvellerde artık böyle birazcık otursunlar. Böyle bir maç e, takım aksadığında da o Terim benim. Yani bunlar komik oluyor. Galatasaray'ın en büyük efsanesine böyle olur olmaz böyle saldırmaya kalkmasınlar. Elbette Fatih Terim'in de e, insan olarak, teknik direktör olarak yanlışları olmuştur, olabilir. Ama şu anda baktığında bu kadroya, bu eksiklere, türlü türlü aksiliklere rağmen şu futbolu oynatıp bu takım lider yapıyorsa Fatih Terim'e saygıyla eğileceksiniz önünde ve fazla da laf etmeyeceksiniz.
Evde kalın, Galatasaraysız, sporsuz kalmayın diyoruz. Hepinize Ortaköy'den, İstanbul Boğazı'ndan güzel manzarayla veda ediyoruz arkadaşlar.